Arkadaşlar selamlar. İstanbul programı için aslında yine geç saate kaldım ama çok kalabalık bir oyun olmadığından dolayı bu videoyu da çekip göndereyim dedim. Vallahi sağ olun, istiyorsunuz artık yani. Ben de hazır akşam gece gece otururken bari bunu yapayım. Bakarsın birilerine faydamız olur mantığıyla. 1 Şubat 2023 günü İstanbul yarışını değerlendireceğim. Yarı saat 3'te bir şart 5 ile başlıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle, burada bir atım var. Kapıldım gidiyorum bahtımın rüzgarına şeklinde bir durumu var atın. Yani bu atı ben kazandığı yarıştan itibaren her yarış oynadım. Takı değişikliğine gittiler ama o da fayda etmedi. Fakat at her yarışında kazanacak gibi koşarken sonunda en uygun grupta en kötü yarışını koştu. Fakat bu sefer daha değişik bir durumu var atın. Şöyle söyleyeyim ki bugüne kadar sadece dil bağıyla son 3 yarışını koştu Akkobak ama yarınki bu şart 5 yarışını kapalı gözlük, kulaklık, dil bağı. Yani kapalı gözlük ve kulaklığı da üstüne alarak koşacak. Bu ata etki ettiği takdirde ben net olarak kazanmasını bekliyorum. İdman Jockey'i Gökmen Gökçen'in altında da son işinde yine çok iyi gözüküyor. Fakat dediğim gibi yani sahte bir at olduğunu da söyleyeyim. Her şeye rağmen ben bu 2 numaralı Akkoba yarın kazanır deyip 7'li plase oyunuma tek bırakacağım. Abi bir at daha söyle deseniz Torhantay söylerdim ama o kadar peşine düşmüşüm ki bu Akkoba'nın artık yarın gelsin derdindeyim yani. Siz de değerlendirin bence. Dediğim gibi bu sefer hani bir üçlü dörtlü oldu artık da daha bir aylık dörtlü taya yapılabilecek en elzem değişikliklerden biridir yani. Hem kapalı gözlük hem kulaklığı ikisini birden aynı yarışa takmak.
Bu etkisini gösterdiği anda bence Akkobak kazanacaktır. İlk atım hatta yedili plase ya da ilk üçlü ganyan oynarsam eğer ilk bankom Akkobak olacak. Evet, altılı ganyan açılıyor arkadaşlar. Şimdi hep bu altılı ganyan açılışlarındaki yarışlara dikkat edelim filan böyle şeyler konuşuyoruz ama yani şimdi burada öyle bir at var ki son yarışında da canlı olarak seyrettim. Ondan evvelki yarışında canlı seyrettim. Bu 2 numarada Aslan Luigi yani hiç handikap atı falan değil. Yarın bir handikap 15 koşuyor fakat bu atı hiç ben handikap atayım halini yani hiç düşünmüyorum bile. Zaten bundan evvelki bir şart 5'ti. Ondan sonra bir handikap 15 koştu. Çok rahat kazandı bence son yarışını. Son yarışında da zaten buradaki bu Silistre vardı. Yanına geldi. Hiç ben bir yarış yaptığını zannetmiyorum yani. Bir anda 3 boy oldu. Silistre'de arkayı 4 boy bölmüştü zaten. Ha burada şimdi ne oynanabilir? Bir ambargo var. Gerçekten iyi koşan bir at. Yalnız hani son yarışı da akılda kalıcı. Çok güzel sprint. Çok keskin 59 kiloyla yaptığını da belirteyim. Fakat bu ambargonun bu sprintleri yani bu kadar keskin sprinti yapması için önlerin çok hızlanması lazım diye düşünüyorum. Fakat Aslan Luigi yarışın her yerinde her tarafa hakimmiş gibi koşuyor. Uzatmayayım. Benim ilk ayaktaki net bankom 2 numaralı Aslan Luigi yazar. Öyle oyuna girerim. İnşallah yarın beni yanıltmaz diyeyim ama yani bu at gelmese de yatsam da ben hiç şikayet etmem. O kadar gözümü dolduran böyle uzun kumun eski baboş atları görüntüsünde olan bir at bu. Aslan Luigi. Bu yüzden dolayı hiç yani şu bu falan deyip boşuna laf kalabalıklığı da yapmayayım. Net bankom olur benim. Aslan Luigi. Evet arkadaşlar, ikinci koşu kimi tutarsan elinde kalır yarışı. Zaten bir satış koşusu. Buraya 5 at yazacağım. Ben zaten yarınki altılıyı muhtemelen dünkü Adana'yı dediğim gibi hani az misli, küçük tutarlı az misli bir oyun yapmayı düşünüyorum. Onun için size vereceğim şey söyleyin şablon gayet küçük olacak. En fazla atı da bu ayağa yazıyorum.
İlk yazacağım at 3 numaralı Dilanur olacak. Bu tür gruplarda yorum yapmayı da hiç sevmiyorum arkadaşlar. Yani onu belirteyim de. Yani şimdi bu yarışın bir yorumu, morumu, şusu busu yok. Yani en altta bir at var 12 yaşında arkadaş. Yani bu yarışın ben nesini anlatayım? Kim nereye gider, kim öne gider, kim geri gelir? Yani şunu da söyleyeyim. Bu yarışta öne erken giden çok büyük avantaya geçer. Bunu da Dilanur yapar gibime geliyor. Hatta biraz daha böyle şey yapayım, üstüne gideyim. Bu Dilanur'u alternatif banko gibi de düşünebilirim ama çok sınıfsız atlar. Yani rakipli yazmakta fayda görüyorum. İlk kendisine rakip yazacağım at Akış. Şimdi bu yarışın gidişi Akış'a hiç yaramaz aslında. Bu Akış'ın gelmesi için böyle bir önün bir tempolu bir yarış olup Akış da düzlükte böyle en dışarılara çıkarak sprinti yapıp kazanması gereken atlardan. Bu kadar tempo bu yarışta olur mu? Olmayabilir. Fakat Akış ve üstündeki binicisi bu tür şeylere o çocuk çok bu işlere ayarlayabilen bir çocuk. Hani sprintini sonlara saklayıp diri kaldığı takdirde ön tarafın da hızlanmasıyla Akış çok net bir yarış yapabilir burada. İkinci atım olur. Üçüncü atım uzun süredir kötü koşuyordu fakat son yedinciliği bile gözüme güzel geldi benim. Bir handikap 15 yarış koşuldu. Bu Hürüçan Mürüçan vardı. Bu yarışın böyle yeşilimsi formayla en dışarı çıkıp sprint yapmaya çalışan atı Faranelli'ydi. O günde 4 boş startta kalmıştı. Yine sonlarda etkili gelmesini beklediğim isimlerden biri Faranelli. Ben bu atı da yazacağım. Daha sonra 4 numara Delayla. Şöyle söyleyeyim, yarın bu yarışın favorisi gibi çıkar Delayla. Ama bu saydığım atlardan da bir fazlalığı yok. Fakat yazmadan da olmaz. Delayla'yı da ilave ediyorum ve son olarak aslında kaliteli bir at olduğunu bildiğim bu Harun Kahraman'ın 1 numaralı Bileda'sı. Bakmayın son yarışlarının kötü olduğuna. At ciddi sorunları olan bir at. Yalnız yani o Kocaeli yarışı gibi falan da bir yarış yapmayabilir. Yani mesela o Kocaeli yarışı atın en geri, öyle de bir at değil doğrusu. Ve Yine şöyle söylemek istiyorum. Bu hani bu tür gruplarda gelebilir bu atlar, kana aklına gelirse zaten bir ayak bakan yavrusu. Hani ben Vlada gelsin diye beklerim. Ama dediğim gibi sorunlarının olduğu da belli artık. Fakat bu grupta hani ayağı acımazsa çıkıp ganyan olur. Ben bu atı da yazmak istiyorum doğrusu. 3, 2, 7, 4 ve 1 yazıp bu ayağa geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, geldim 3. ayağa. Burası bir şart 3. <clears throat> Şimdi burada şöyle bir durum var. Bu 2 numaralı Castigliano'yla 5 numaralı Mr. Trex aynı gün şart birlerini kazanıp çıkmış atlar ve iki atın da derecesi birbirine çok yakın. Yani 5-6 saliselik bir fark var aralarında. Diğer atlara baktığımda da şimdi bu Magic Sea ilk yarışını kazanırken öne gitmişti arkadaşlar. Bu Kinay Bursa'da kazanırken öne gitti. İkinci yarışında da favoriydi. Fakat 3 numaralı Hızlı ve Ünlü ondan numarayı aldığında Kinay hiçbir yerde yürüyemedi. Düzlükte sprint yapmaya çalıştı ama dışarıdan fena sprintler yediler. Bu 3 numara Hızlı ve Ünlü hani bağlasan durmayan bir at. Yarış bu kadar hızlanmışken benim seyrettiğim, canlı gözle seyrettiğim 2 numara Castellano ile 5 numarada Mr. Terex, ikisi de ön tarafın arkasına yatıp düzlükte böyle akarak gelip ilk yarışlarını kazanması dolayısıyla ve benim bu yarışta sürat beklemem bu iki ata birden çok yarayacağından dolayı ben ayrımsız olarak bu yarışı 2-5 yazacağım. Öyle de bırakacağım. Diğer atlardan doğrusu şöyle söyleyeyim. Mesela 1 numaralı Sürpriz Storm ilk defa düz pist koşacak. At Bursa ve İzmir'de koşmuş. Hızlı ve Ünlü, Kinay, Magic Sea öndeki temponun kurbanı olurlar diye düşünüyorum. Bana yarış 2-5 diye kalıyor. Ben 2-5 yazacağım. Ve diğer ayağa geçeceğim. Evet arkadaşlar, dördüncü ayağa geldik. Azatlı bir Burhan Şenemgen kısa vadesi.
Şimdi şöyle, bu yarışta da 2 numaralı My Private'ı birinci at tutacağım. Çünkü bu yarışın keskin olarak öne gidecek atı yok. Bu My Private kendi temposunda. Bir en altta Uygar Bey diye bir at var. Hiçbir zaman için bu sınıf olduğunu düşünmüyorum. Onu baştan bir söylemiş olayım da. Ya Uygar Bey'e bırakır, arkasında hemen yürür, sallandığı yerde alıp gider, ya kendi alır gider. Bu My Private'ın bu tür, hani bu gidişatta alıp gittiği takdirde bile şanslı olduğunu düşünüyorum. Fakat kendisine bir rakip yazacağım. Bu da 1 numaralı Anadolu Koparan. Şimdi bu ilk yarışında gelişini unutmuyorum. Uzun ara sonra koşacak. At düzlükte öndekilerin üstüne basacaktı neredeyse. Yani böyle bir tuhaf büyüdü. Hani o sprinti yaparken o sprintinin her metresinde bazı atlar insanın gözüne at büyüyormuş gibi gelir. Bu onlardan biriydi benim için. Geldi kazandı. İkinci kısa vade 8'inde şey olarak koştu. Favori gibi koştu. Bosfor öndeydi arkadaşlar. Geldi bu Bosfor'u yakalayamadı. Bosfor devam ediyordu fakat at bir daha toparlandı. Bir daha yarışa gelmek istedi. Bir daha hani arttırdı. Bunların hepsini ben canlı gözle seyrettiğim için çok net biliyorum. Fakat Bosfor dayanınca bir boyunla da olsa yarışı kurtardı. Şimdi bu yarışın 1500 olması her ne kadar ara verse de ben yarışın bir tane ön atı, bir tane iyi bekleyenini yazıp bırakacağım. Yani 2 numara My Private bence bu yarışın ön atı olur ve arkada bekleyecek olan 1 numaralı Anadolu Koparan her ne kadar ara verse de onun dinçliğiyle yarışın sonlarında bindiren at olur. Ben 2-1 yazıp bırakacağım. Dediğim gibi misli oynamaya çalışıyorum. Ama hani Tale of the West ya da Top Stormy gelirse şaşırmam. Fakat misli kuponumu 2-1 yazacağım. Öyle de bırakacağım arkadaşlar. Evet. Geldim 5. ayağa. Bir şart 5. Hepsi dişi yarışı. Şimdi burada sanki bana bazı atlar da diğer atlar arasında sınıf farkı varmış gibi geliyor.
Benim ilk, hatta alternatif tekim diyebileceğim kadar önde tuttuğum 6 numaralı Annabella ilk atım. Şimdi hem son yarışından evvelki yarışları 3 tane kazanmışlığı olsun, hem hani bu son yarıştan evvelki yarışları falan diyorum da hani son yarışı da atın Tefo Bey'in arkasına. Yani Tefo Bey Beautiful Ece 3. Annabella. Fakat hani Tefo Bey gibi at 52 kiloyken bu atın da 60 kilo olması çok ama çok önemli bir özellik. Bu 6 numaralı Annabella'yı şöyle söyleyeyim. Yani çok misli kuponumda Annabella'yı tek bırakacağım arkadaşlar. Fakat hepsi dişi yarışının korkusu olduğundan dolayı ben de yanına iki rakip yazıp bir de az misli atıyorum. Yani bir 30 misli altılı yazarsam Annabella'yı tek yazarım. Ama 30 misliden ayrı atıyorum işte 7 tane, 8 tane, 10 tane altılı yazarsam ki yazacağım. Aslan Luigi devamlı direkt bırakacağım. 9 numaralı Beautiful Ece ile 1 numaralı Çirçuz'u o az misli dediğim kupona altının yanına ilave edeceğim. Beautiful Ece, şöyle söyleyeyim, bu atın bir daimi binicisi var, Adem Ceylan. O adamla çok iyi anlaştığını görüyorum atın. Fakat yani ata ilk defada bir jokey biniyor. Yani Görkem Özçelik, Metin Hamedi, Yunus Emre Yüksel, Adem Ceylan, dan sonra Halis Karataş'ın binmesi. Ama diyorum yani Annabella çok gözüm kapalı bir at benim için. Fakat hani Beautiful Ece ile ilgili şunu söyleyebilirim ben. Hani bir yarışı 4 boy kopartıp bu Rosso'ydu galiba. O ata geçildiği yarış gözümün önünde. Bu atın ilk kazandığı yarışta da yine bu şey vardı. Adem Ceylan vardı üstünde. Yani hep gözümün önünde bu şart 19'da çıkmıştı meydanı, zaten sentetikte çıkmıştı.
Bu at düzlük ortasında bir yerde bir takım yarışlara hakim oluyor. Yani bunu birçok yarışında gördüm ben. Ya sprinti yiyor, ikinci, üçüncülüğe düşüyor ama hani bu sefer Hadis abinin bilmesi biraz benim kafamı kurcalıyor. Yani Anabella'ya ilk yazacağım at dediğim gibi en çok da Halis Karataş etkisinden dolayı. Hani at boş bir at değil ama sanki bu sınıf değilmiş gibi. Yalnız bu sınıf farkını da Halis abiyle kapatabilir. Ve bir numara Çirçus. Şimdi yani grubu incelediğimiz zaman burada açıktı, kısa vadeydi, yani gruptu, bilmem neydi falan hepsini koşan bir at bu Çirçus. Hele hele yarışı hem hızlandırma hem kendinden hızlı oldu mu ona numarayı bırakıp belli bir yerde yürüme özelliği olan bir at. Sınıf farkı var yani. Hani Çirçuz geldi mislim yattı dememek için de dediğim gibi bir 5-10 misli kupona Çirçuz'a yazacağım. Anabella 1-2 adım önde. 9 numaralı Beautiful Ece ile 1 numaralı Çirçuz'u da yanına ilave edip ayrı bir kupon oynamayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, geldim son aya. Yine bir hepsi dişi maiden'ı. Yani diyecek pek bir şey bulamıyorum. Şöyle, şimdi burada Neris gerçekten koştuğu yarışlarda buradaki rakiplerini geçmiş. Yani şimdiye kadar maiden çıkması gereken bir at aşağı yukarı yanlış hatırlamıyorsam 3-4 defa 1 lira 2 lira ganyana koşmuş. Bir kısrak bu Neris. Zaten Karaüzüm Cabir'e yani bu hani kanı da olan bir at. Fakat bugüne kadar işte her ne hikmetse Maiden'da kalmış arkadaş. Yani 12 tane toplamda Maiden koşmuş, hala Maiden at. İnsan sanki biraz midesi bulanıyor. O dediği, demin dediğim çok mislime Neris yazacağım. Fakat yanına <clears throat> arkadaşlar son yarışında çok böyle garip şeyler yapan 2 numaralı Berkay Güzel'i ki yani o üçüncülüğünü bir seyredin.
Atın önü başı açıkken gitti bir grubun içine daldı. Orada da iki atın arasına daldı. Üçüncülükte kaldı. Şimdiye kadar da hiç o kadar düzgün yarış yapmamıştı. Bu Antalya'dan, Meydan'dan falan gelip bir de İstanbul'da ilk sentetik yarışıydı o atın. Bence değerli bir hareket. Yani o yarışta o hareketleri yapmış olması bana göre değerli. Çünkü tekrar ediyorum. Ya bu at İstanbul'da galop bile yapmadan o yarışı koştu. Belli ki o sentetiği sevdi at. Çünkü hani her atın yapacağı pozisyonlar değil onlar. Yani Antalya'dan gel, kamyondan in filan. Bu yüzden dolayı bu Berkay Güzel'i kafamı kurcalamıyor değil. Neredeyse ilk rakip Berkay Güzel'i. Ve size çok çok sürpriz bir attan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar atı sabah galobunda gördüm. Yani abi bu nereden çıktı diyeceksiniz biliyorum ama o kadar baboş görünümlü bir at ki yani usta at gibi gözüküyor. Hiç taylamayla ilgisi yok atın. Ha belki renginden falan bana öyle geliyor ama yani benim gözüme çok şey nasıl denir bilmiyorum da <coughs> pardon. Yani bugüne kadar neredeymiş dedirtiyor at yani. Bunu net söylemek istiyorum. Bu atı ben yarın oyunumda değerlendireceğim diyeyim. Kim bu? 3 numaralı Ebralzade denen at. Vallahi bilmiyorum TJK falan yükledim ama bulursanız bu hani şeyi veriyor ya galop görüntülerini falan bir bakın. Ha bana bir tuhaf geliyor atın hali, hareketi, durumu. Ha gelir gelme gelirse zaten 90 lirayla falan gelir de. Ama ben dediğim gibi bir oyunumda hani o küçük mislimde filan bu atı yazmak istiyorum. Şimdi Alevi Rengi ve Pamucak da oynanır gibi atlar ama Neris bu atları geçer diye düşündüğümden dolayı kuponumda değerlendirmedim. Siz yazanlara hiçbir şey diyemem. Ama Neris bu grupta meydanı çıkması gereken tay. Berkay Güzel'i de son yarışında bakın hiç İstanbul'u görmemişken, hiç sprint, galop hiçbir şey yapmamışken İstanbul'da. Böyle bir yarış yapınca kafamı kurcalamadı değil bu Ebralzade'yi de. Bir tek bu son halinden değil, daha evvel de gözüme çok gelen bir attı bu benim. Ya bakın ne yarışta bir derecesi var, ne galopta bir derecesi var. Sadece eşkal bakımından bana garip gelen bir at.
Bu yüzden dolayı ben yarın bu atı da oynamayı düşünüyorum. Hani küçük müçük işte 5-10 her neyse. Fakat çok ilginç bir at olur gelirse. Haberiniz olsun. Size de tavsiye edeyim. Dinlediğiniz için sağ olun. Bana göre zayıf bir program. Hani ben Aslan Luigi'ye at yazamam. Dolayısıyla beşli ganyana düşüyor oyun. Zaten öteki taraflarda belli atlar var gibi çok az atlı bir program. Ben yarın misli deneyeceğim oyunu. Umarım yanılmayız. Ama at yarışı bu. Ne Aslan Luigi gelir, ne şu gelir, ne bu gelir. Ona da bir şey demem yani. Ben neler yaşadım. Toplamda 41 atın Ankara'da koştuğu bir programda ben altının devrettiğini gördüm arkadaşlar. Kaç sene evvel onu da hatırlayamam şimdi ama neyse. İşi geyiğe dökmeden. Valla seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Beğeni yaparsanız, ilk defa seyredenler abone olursa ya da sizler de sayfanızda işte Facebook'ta şurada burada paylaşırsanız sevinirim. Çünkü hani yolunu yordamını pek bilmediğim bir şey bu benim. Fakat hani tek tek abi burada ne tutuyorsun, şurada ne tutuyorsun'a cevap vereceğime böyle bir video çekip atıyorum. Benim için de rahatlık oluyor doğrusu. Hepinizin şansı bol olsun. Hoşça kalın. Yeni videoda görüşmek üzere diyeyim.